Müslüman meydan okur. Müslüman mesaj verir. Müslüman konuştuğu kelime, oturuş şekli, ağzını açtığında, kapattığında, göz... Abi Müslüman her zerresiyle İslam'ı anlatır. Tamam? Din adamısın. Bir, ya kardeşim sen bu papa orada oturuyor. Dini temsil kıyafeti. Papa'nın yardımcıları gelmiş dini temsil kıyafeti. Sen niye takım elbiseyle oturuyorsun abi kravatla?
Diyanet İşleri Başkanlığı mı diyorsun?
Evet. Diyanet İşleri Başkanı değil, yardımcıları var orada.
Yani.
Biz adamların bize verdiği kıyafeti giyiyoruz. Layık olmak için. Adam din devleti başkanı olarak, yanlış anlama ha.
Vatikan Devlet Başkanı.
Tabii tabii devlet dinden falan ayrılmıştı ya hani.
Tabii.
Ama İtalya'nın göbeğinde bir din devleti var ve bu Avrupa'nın tüm devlet başkanları da onun eteğini öpüyor, yanlış anlamayın. Ama layık olan biziz. Peki Diyanet, sen bu fırsatı bulmuşsun. Niye mesajlarını doğru düzgün vermedin? Sen kravatla ne işin var oğlum? Sen sen din adamısın ya.